Sultan tavuğunu aldı Akbey. Evet arkadaşlar, burada da şeyim, haydutumuz var ama çok korkmuş bir haydut. Hemen içeri girdi. Şöyle göstereyim, burada sultan horozumuz var. Burada da Akbey var. Sultan tavuğu Akbey'e gidiyor arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Sultan horozu da burada. Bak sultan horozu artistik taslayacak. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Boyuna bakmıyor, boyuna bakmıyor, gidiyor onlarla. Bak bak dalaşa giriyor, bak bak. Bu arada o siyah tavuk sultan horozunu dövüyor arkadaşlar. <laughs> Şekilde göstereyim size. Bak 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 bak. Ruh hastasına bak. Horoz dedi ki karışma dedi. Karışma dedi. Horozların işine dedi sen. <laughs> Vay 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 vay. Akbey çıldırıyor şu anda arkadaşlar. Bu da güzel kızımız. <laughs> Hemen ayıracağız bunları. Alalım. Lan sen boyuna bakmıyorsun da lidere kafa mı tutuyorsun sen? Ha? Dur burada. Öt şimdi. Sözümü dinle. Öt. Aferin. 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 Yakışıklı seni. Yakışıklı seni, yakışıklı. Bana da geliyor yakışıklı. Eşek sıpası. Eşşoğlu eşek. Boyuna bakmıyorsun. Gidiyorsun Akbey'e kafa tutuyorsun sen. Sen boyuna bakmıyorsun, Akbey'e mi kafa tutuyorsun? Daha gidiyor ya. Oğlum şöyle dur. <laughs> Bunun da sakalları falan çıktı, bayağı büyüdü. Eşek sıpası. Bu da sultan tavuğumuz. Tavuğunu çağırdı, burada gel dedi, bir şeyler var dedi. Evet arkadaşlar, 2 dakika başına ayrıldım, yine orada bir kavga var. Bu hayvan anam anam lan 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 nasıl tuttu? Yürek yemiş ya. Arkadaşlar Akbey'in ibiğini tuttu. Akbey şu anda çok sinirlendi. Bunu bir uzaklaştıralım ya. Kızım kocanı götürüyor. Şekilde. Gel kızım, gel kızım. Bu arada o tavuk şeye gidiyor, Akbey'e gidiyor arkadaşlar ya. Öyle bir sıkıntı var. Tabi burada delilendi. Ötüyor falan. Şöyle göstereyim. Bak bak bak. Tavuk Akbey'e gidiyor. Bak çok sinirlendi. Lan sen boyuna posuna bir bak. Arkadaşlar cidden ciddi ciddi. Tavuk Akbey'i kesiyor orada. Sultan buna yine sinirlendi. Bak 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 bak.
Abi ne yapacağız biz bunları? Bunlar kafayı yedi. Lan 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 lan. Arkadaşlar bize gelen Sultan horoz da rahat durmuyor. Lan bak şerefsiz seni. Açarsam görürsün. Değil mi Akbey? Akbey. Hadi oğlum git. Şöyle koyalım arkadaşlar horozu. Evet. <laughs> Burada da Eren var. Babamın peşinden ayrılmıyor. Şöyle göstereyim. Burada da haydutumuz var. Haydut çok korkmuş bir durumda. Kendini toparlayamadı. Önce hastalandı, ilaç verdik, düzeldi. Şimdi çok korkuyor arkadaşlar. Her şeyden, herkesten korkuyor. Sultan horozundan bile korkuyor bu iki deli artık. Benim korkusuz oğullarım. Girmeyeydin oraya. Çık oradan. Şöyle göstereyim. Çık oğlum oradan hadi. Yani tek çözüm bu Ligorin horozlarda korkunun cesaretini kırmanın tek çözümü bunlara bir tavuk alacağım. Ya da bunları çok seveceğim. Seveceğim bunları. Tavuk alacağım biraz. Cesareti yerine gelsin diye. Liderlik vasfı oluşsun diye. Yani başka yapacağımız bir şey yok. Burada Eren var. Eren babamı daha çok seviyor. Bırakalım bunu. Heh. Eren gel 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 gel. Eren'de herhangi bir korku yok insana karşı ama Sultan horozundan bile kaçıyor, size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve o ayakkabılara durmadan şey yapıyorlar. Hayır hayır. Ama birbirlerinin yanında güçlüler arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Evet, burada bir kavga var yine. Bunları ayırdık. Şurada sultan tavuğu Akbey'i istiyor arkadaşlar. Horoz da buna çok kızıyor. Bak bak bak. Akbey. Hayır oğlum. Hayır güzel oğlum. Şöyle göstereyim Akbey'in. Tavukları da burada.